Osmaniye'de bir iş merkezine düzenlenen kumar operasyonunda havalandırma boşluğuna saklanan şahıslar polisten kaçamadı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bir iş merkezinin dördüncü katında kumar oynatıldığı bilgisini aldı. Nöbetçi savcıdan alınan arama kararıyla operasyon düzenlendi. Operasyonda havalandırma boşluğuna saklanan şahısları fark eden polis asma kilidi piknik tüpüyle kırarak şahısları tek tek dışarı çıkardı. Bazı kişiler terasa saklansa da ekiplerden kaçamadı. Suçüstü yapılan operasyonda gözaltına alınan on bir kişiye toplam seksen iki bin altı yüz altmış lira ceza uygulandı. Adres sahibi hakkında ise adli işlem başlatıldı. Operasyonda delil niteliği taşıyan iskambil kağıtları ve okey taşlarına el konuldu.